Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Bu sefer yeni bir seriye başlıyoruz inşallah. Arapçayı yeniden sıfırdan öğrenmek isteyenlere yönelik veya ben Arapçayı biliyorum ama çok unuttum, bir baştan sıfırdan alsam, tekrarlasam iyi olur diyenlere yönelik sıfırdan Arapça derslerine başlıyoruz. İnşallah bugün birinci dersimizle başlayalım. Bismillah, hamden lillah, salaten ve selamen ala Resulillah diyelim ve dersimize başlayalım. <clears throat> Önce bu derste kelime çeşitlerini göreceğiz. Arapçada kaç türlü kelime vardır? Onları işleyelim bugünkü dersimizde. Evet, Arapçada toplamda 3 çeşit kelimemiz var. Şöyle yapalım. Karşımıza çıkan bir kelime mutlaka ya isimdir, ya fiildir ya da harftir. Bunların ne anlam ifade ettiğini tek tek gösterelim. Öncelikle isimle ilgili Türkçe'de ad diyoruz. İsim Arapça kökenli zaten. Herhangi bir varlığa ad olan kelimelere biz isim diyoruz. Arapçada bir kelimenin isim mi olduğunu manasından tabii ki biliriz. Yani manasına baktığımızda Türkçe'de ne yapardık hatırlayalım. İşte kelimenin köküne mekmak eklenemiyorsa isimdir derdik. Eğer mekmak eklenebiliyorsa fiildir derdik. Manasını biliyorsak Arapçada da aynı şeyi yapabiliriz. <clears throat> Kolaylık olması açısından. Ama manasını bilmesek bile bazı işaretler var Arapçada. O işaretleri gördüğümüzde evet bu kesin isimdir diyebileceğimiz sadece isimlerde bulunan özellikler var. O işareti gördüğümüzde biz onun isim olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Mesela nedir o? Hepinizin bildiği ya da sıfırdan başlayanlar için ileride yakın bir derste göreceğiz. Bir kelimenin başında el takısı varsa o mutlaka isimdir. Fiilin ya da harfin başına el takısı asla gelmez. Bir kelimenin başında el takısını gördüğümüzde onun isim olduğunu kesin olarak anlarız. Örnek yazalım. Mesela el kitabu. Evet, el takısı fiilin başına asla gelmez, harfin başına da gelmez. El takısını gördüğümüzde onun isim olduğunu anlarız. İkincisi, eğer sonunda ta-i marbuta diyoruz biz buna. Şu kapalı T, yuvarlak T de denir. Sonunda diyelim. Sonunda yuvarlak T, ta-i marbuta, kapalı T var ise bu da mutlaka isimdir. Çünkü bu kapalı T de asla fiilin sonuna gelmez. Harfin sonunda da bulunmaz. Mesela örnek talibetun, kız öğrenci demek. Şu kapalı T'yi gördüğümüzde biz bunun mutlaka isim olduğunu şekilsel olarak da anlayabiliyoruz. Üçüncü bir şey, yine sonunda tenvin varsa. Tabii ki tenvin nerede olur? Kelimenin sonunda olur. Kelimenin sonunda tenvin varsa, tenvin neydi? Tenvin en, in, un sesini veren çift harekeye biz tenvin diyorduk. Bir kelimenin sonunda tenvin varsa o yine mutlaka isimdir. Fiillerin sonuna asla tenvin gelmez. Bakın Arapçada aslalar çok azdır. Bunlar üçü de aslalıdır. Asla bir fiilin sonuna tenvin gelmez. Harfin sonuna da gelmez. Eğer kelimenin sonunda tenvin varsa o mutlaka isimdir. Mesela şemsun, güneş. Mesela kitabun, talibetun, bakın sonuna tenvin. Ha, bu şu demek değil arkadaşlar, yanlış anlamayalım. Her ismin başına el gelir. Her ismin sonunda T vardır. Her ismin sonunda tenvin var. Hayır, böyle değil. Bunlar olabilir ama bunlar varsa o mutlaka isimdir. Yani yanlış anlamayalım. İsmin sonuna hepsi birden gelir diye bir şey yok. Bunlardan biri bulunabilir. Bulunursa onun isim olduğunu biz kesin olarak anlarız. <clears throat> Bir de başında harfi cer varsa, Harfi cer varsa. Harfi cerleri ileride işleyeceğiz. Bu harfi cerler şu harf kategorisinde normalde Türkçedeki edatlar gibi, ismin halleri gibi manalar yükleyen bazı edatlar var Arapçada. Bu harfi cerler de ileride göreceğiz. Onlar sadece ismin başına gelirler. Fiilin başına gelmezler. Harfin başına da gelebilirler gerçi ama nadirattandır. Fiilin başına bir istisnası var, onu zamanı gelince göstereceğiz. Ama çoğunlukla diyelim en azından, eğer başında harfi cer varsa biz onun ne olduğunu anlıyoruz. İsim olduğunu anlıyoruz. Mesela fil beyti. Zaten el takısı da almış. Bu da bize ne olduğunu söylüyor. İsim olduğunu söylüyor ama fi ikinci bir kanıt. Fi harfi cerdir ve ismin başına gelmiştir. Fi'den sonraki kelimenin biz isim olduğunu veya fi, an, ala, ke, bi, min bunlar gibi bazı harfi cerler var. Onlar <clears throat> sadece ismin başına gelir. Çoğunlukla diyelim en azından şimdilik. Beşinci bir şey, başında nida harfi varsa. Nida harfi yine o da şu harf kategorisindedir. Ey mesela. Ey, Türkçedeki ey anlamına gelen daha çok ya diye kullanılır. Ya nida edatı daha çok kullanılır Arapçada. Mesela ya Hasenu. Evet, mesela ya Hasan diye yazılmış. Bu hasune mi? Ya hasune olamaz işte. Hasune bir fiildir. Bunun biz ya Hasan, Hasan olduğunu, Hasan isminin karşılığının olduğunu buradan ne yapıyoruz? Şu ya'dan dolayı anlıyoruz. Çünkü ya fiilin başına gelmez. Yine mutlaka ismin başına gelir. Son bir şey daha yazılabilir. Sonunda cezim olmaması diyelim. Yani bunu da şöyle anlatalım. Eğer bir kelimenin sonunda cezim varsa o asla isim değildir. İsimlerin sonuna asla cezim gelmez. Son harekesi cezim olmaz. O ya fiildir ya harftir. Harflerin ya da fiillerin sonuna cezim gelir ama isimlerin sonuna ne yapmaz? Son harekesi asla cezim olmaz. Bu şekilde bu konuyu bitirmiş olduk. Şöyle bölelim burayı.
Evet, fiil. Fiil konusuna geçelim. Fiil de eylem Türkçesi. Bir iş, oluş bildiren kelimelere fiil diyoruz, eylem diyoruz biliyorsunuz. Arapçada da aynı şekilde. Şimdi burada fiil konusuna çok detaylı giremeyiz tabii ki. Ama en azından zaman açısından fiilleri burada gösterebiliriz. Zaman açısından fiiller Arapçada üçe ayrılır. Birincisi mazi, ikincisi muzari, üçüncüsü de emir fiildir. <clears throat> Mazi fiil hem dili geçmiş zaman hem de mişli geçmiş zaman ifade eder. Yani geçmiş zamandır velhasıl. Mazi, mazide kaldı diyoruz biliyorsunuz. Hatırlayalım. Türkçe'de de geçmiş. Mazi fiil geçmiş zamanı ifade eder. Bir tane örnek vermekle yetineceğim şimdilik. Zamanı gelince bunların detaylarını göreceğiz. Mesela ketebe neydi? Yazdı demekti. Ketebe yazdı. Yerine göre yazmış manasında verebiliriz. Gelişine göre cümlenin normalde yazdı anlamına gelir. <clears throat> Muzari fiil Türkçedeki üç farklı zaman dilimine tekabül eder arkadaşlar. Daha çok şimdiki zamanı ifade eder. Daha çok şimdiki zaman. Ama yine aynı şimdiki zaman kadar geniş zamanı da ifade eder. Hatta yerine göre eğer cümlenin gelişinden anlaşılacak bir ipucu varsa gelecek zamanı da ifade edebilir muzari fiil. Örneğimiz ketebenin muzarisini yazalım. Yektubu. Yektubu yukarıdaki sırayla yazacak olursak şimdiki zaman olarak düşündüğümüzde yazıyor. Geniş zaman olarak düşündüğümüzde yazar. Gelecek zaman olarak düşündüğümüzde de yazacak manası cümlenin gelişine göre üç manayı da ifade edebilir. Biz hangisini ifade ettiğini cümlenin gelişinden, cümledeki bazı ipuçlarından, öncesinden, sonrasından ne yaparız? Anlarız. <clears throat> Emir fiil Türkçedeki talep bildiren fiilleri karşılıyor. Emir fiil yine ketebenin emrini yazalım. Uktub.
Emir fiil budur. Bu da ne demek? Yaz anlamına gelen bir emir fiildir. <clears throat> Bu üç zamandan birinde bulunur mutlaka neyler? Fiiller. Şunu da belirtelim arkadaşlar. Türkçe'de ve İngilizce'de fiilin kökü mesela yaz emir ifade eder. Fiilin kökü. İngilizce'de de öyle hatırlıyorum. Write diyor. O ne demektir? Tek başına kullanıldığında yaz demektir. Kök anlamı d'yı sonradan ekliyoruz. Ama Arapçada böyle değil. Arapçada fiil kökü mazidir. Fiilin basit hali, yalın hali, en basit hali mazi kipidir. Bunu da belirtmiş olalım. Geçtik. Harf. <clears throat> Evet, harf Türkçedeki edatlar veya ismin bazı halleri olabilir. Arapçada harf dediğimizde isim ve fiilin dışında isim ya da fiil olmayan bazı edatlara harf diyoruz. Bunların da bazılarını görelim. Nelerdir bu harfler? Mesela az önce geçmişti. Harfi cerler. Harfi cerler harf kategorisindedir. Birkaç tanesini sadece yazacağım harfi cerlerin. Mesela fi, mesela ala, mesela ke. Evet, fi içinde demek veya d'de ala üzerinde, üzerine, ke gibi. Bi var, an var, min var, başka da harfi cerler var. Dediğim gibi onları zamanı gelince göreceğiz. Bunlar harf kategorisindedir. Ve bunların harekesi hiçbir zaman değişmez. Böylece kalır. Harfi cerlerden başka atıf harfleri var. Atıf harfleri, yani atıf edatları diyebiliriz belki daha Türkçeleştireceksek. Edevatul atf ya da huruful atf diye geçer. Bunlar da en yine meşhurlarını yazalım. Mesela ve, mesela fe, mesela sümme. Bunlar atıf harfleridir. V, V demektir. F de yine cümlenin gelişine göre en joker harflerden bir tanesidir. Nasıl iki cümleyi birbirine bağlıyorsak o manayı veririz F'ye. V manasına da gelir. Başka manalara da gelebilir. Hemen peşinden gibi manalar verebilir. Sümme de sonra demektir. Bir diğeri harf kategorisinde nida harfleri.
Şurada görmüştük. Başında nida harfi varsa o isimdi. Nida harflerinden de en çok kullanılan iki tanesini yazmamız bence yeterli. Ya en çok kullanılır. Ya, bir de ey de zaman zaman kullanılabilir. İkisi de ey demektir. Türkçedeki e'yi ifade eder. Bunlar da harf kategorisinde. Başka neler var? Nasb edatları. Bunların detaylarını daha ileriki derslerimizde göreceğiz. Nasb edatları derken <clears throat> muzari fiili, şu fiilin sonunu üstün yapan bazı edatlar var. Yektubu değil, yektübe yapar. Bunun başına bazı edatlar gelir, manasını değiştirir. Bunlar da 4 tane. En, len, şöyle yapalım. Key ve izen. Evet, en mekmak yapar. Len meyecek yapar. Key için manasını verir. İzen öyleyse manasını katar. Muzari fiilin başına gelip manayı bu şekilde etkilerler. Bir başka harf kategorisi inne ve benzerleri ya da inne ve kardeşleri diye de daha önce bilenler böyle görmüş olabilirler. İnne ve ahavatuha diye geçer çünkü. İnne ve benzerleri diye de tercüme ediliyor. İnne ve kardeşleri diye de tercüme ediliyor. Bu inne de bunlar da nasb edatıdır ama bunlar ismin başına gelirler. İsim cümlesinin ve isim cümlesinde müptedayı nasb ederler. <clears throat> Bunların da 6 tane ama hepsini yazmayalım. İnne, enne, keenne. Bu kadarını yazalım şimdilik. İnne manayı kuvvetlendirir, şüphesiz, kuşkusuz, muhakkak gibi manalar katar. Enne iki cümleyi birleştirir, olduğunu, olduğuna gibi manalar katar. Keenne de sanki demektir. Bunlar da kısaca manaları. Bunlar da yine harf kategorisinde. <clears throat> Cezm edatları var. Cezm edatları. Şurada nasb edatlarını görmüştük. Burada da cezm edatları. Yine muzarinin başına geliyor bu edatlar ve muzarinin sonunu cezmediyor. Manasında yine değişik şekillerde değiştiriyor. <clears throat> Mesela lem Lemma, la. Hadi bir tane kaldı, onu da yazalım. Li, dört tane zaten cezim edatları. Lem, madı, medi manası verir. Lemma henüz manasına katarak yine madı, medi hem maziye çevirir manayı hem olumsuz yapar bu ikisi. La olumsuz emir yapar. La yektup yazmasın. La tektup yazma şeklinde. Li de olumlu emir yapar. Üçüncü şahsın başına gelir. Li yektüp mesela yazsın manasını verir. Bunları şimdilik hızlı geçiyorum. Evet, bazı da soru edatları var. Soru edatları sadece iki tane arkadaşlar. Diğerleri soru ismi olarak geçer. Bir sürü soru edatı görmüş olabilirsiniz. Men, meta, eyne, kem gibi. Bunlar soru ismidir. Soru edatları sadece iki tane. Bunlar hel ve e. İkisi de mımi demektir. Ve sadece bunlar harf kategorisindedir. Diğer sorular, soru için kullanılan edatlar isim kategorisindedir Arapçada. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdilik bu kadar yeterli. Harflerin de en azından ne olduğunu, neye benzediğini öğrenmiş olduk. Özetleyecek olursak Arapçada kelime, üç çeşit kelime var. İsim, fiil ve harf. Sadece isimlerde bulunan bazı özelliklerle biz o kelimenin isim olduğunu anlayabiliyoruz. El takısı varsa başında, sonunda kapalı T varsa veya sonunda tenvin varsa, başında harfi cer varsa, başında nida harfi varsa biz bu kelimelerin isim olduğunu şekil olarak da bilebiliyoruz. Sonunda cezim varsa o kesinlikle isim değildir. Fiiller mazi, muzari, emir olarak zaman açısından üçe ayrılıyor. Ketebe, yektubu, üktüp örneklerini verdik. Harfler de Türkçedeki edatlar ya da ismin halleri olarak karşımıza çıkıyor. Daha çok öyle diyelim <clears throat> veya işte burada olduğu gibi fiilin başına gelip manayı değiştiren, etkileyen edatlar da var. Bunlar harf kategorisindedir. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.